Oyun tasarlarken önce şu soruyu sor. Oyuncu burada ne yapacak ve neden yapacak? God of War ve Maximo'dan bildiğiniz Scott Rogers'ın Level Up kitabında anlatıldığı gibi bir oyunun temelinde bir döngü vardır. Oyuncu bu döngüye girdiğinde bir motivasyon hisseder. Ödül verirsen tekrar oynar. Geri bildirim verirsen gelişir. Hedef koyarsan bağlanır. Mesela Hades'i düşün. Kaybettikçe güçleniyor, öğrendikçe iyi oynuyorsun. Seni aslında bir adım ileri taşıyor. Bu yüzden tekrar başlamak ceza gibi değil, yeni bir fırsat gibi hissettiriyor. İşte bu oyuncuyu bağımlı değil, bağlı yapan tek şey. Yani tekrar bir açayım oyunu, bir tur daha atayım dedirten o his var ya, işte buna döngü diyoruz. Oyun tasarımı bu döngüleri zekice inşa etmektir. Her tuşa basış, her seçim bir anlam taşımak zorunda. Çünkü iyi oyunlar sadece oynanmaz, yaşanır. Peki senin favori oyunun ve döngüsü neydi, hatırlıyor musun? Hangi oyun sana bir 5 dakika daha oynayayım dedirtirken 2 saat daha zaman harcattı? Bunu bir düşün. Eğer sen de oyun tasarımı içeriklerini daha fazla görmek istiyorsan yorumlara yaz. Oyun tasarım derinine birlikte inelim ve tabii ki takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda eğlence teorisine doğru adım atıyor olacağız. Game Design yolculuğumuz devam ediyor. Görüşmek üzere.